Bilgi Avcıları ve Büyük Sır. Bir zamanlar Bilgi Diyarlı adında gizemli bir ülke vardı. Bu ülkede herkes çok bilgiliydi çünkü her yerde küçük bilgi kristalleri saklıydı. Bu kristalleri bulup toplamak için insanlar çeşitli bilmeceleri çözmek ve görevleri tamamlamak zorundaydı. Bir gün çok meraklı ve akıllı iki arkadaş olan Defne ve Eymen Bilgi Diyarı'nın en gizemli yeri olan Bilgelik Ormanı'na gitmeye karar verdiler. Ormanın girişinde bir yazı yazıyordu. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk. Defne. Bu yolculukta bunu unutmamalıyız Eymen dedi. Eymen de başını sallayarak onayladı. Ardından Defne haritayı inceleyip, Eymen, harita büyük bir bilmece içeriyor. Şu satıra bak. Bilgiyi arayan kelimelerin gücünü çözer. Şiiri bul. Bilgelik yolu açılır. Eymen, kelimelerin gücü diyor. Bu bir şiiri çözmemiz gerektiğini söylüyor olabilir mi? Bak, yakındaki ağaçların kabuklarına kazılmış yazılar var. İki arkadaş dikkatlice ağaçları incelerken bir tanesinin üzerinde şu dizeyi buldular. Işık güzel bilgidir. Çok okuyan kazanır. Defne ve Eymen bu dizeleri şiir tamamlanana kadar birleştirerek sonunda ilk bilmecenin cevabını buldular. Bu, ormana giden kapının kilidini açtı. Kapının ardında küçük bir cüce olan kitap bekçisi ile karşılaştılar. Bekçi onlara ikinci görevi verdi. Kitap bekçisi, eğer bilgi kristalini istiyorsanız bana 3 farklı bilgi dalından birer şey öğretmelisiniz. Hadi bakalım, ne biliyorsunuz? Defne. Ben size gökyüzündeki takım yıldızları anlatabilirim. Eymen, ben ise eski Mısır'daki piramitlerin yapımıyla ilgili bilgiler verebilirim. Kitap bekçisi bilgileri dinledi ve başını sallayarak memnuniyetle. Son bir bilgi kaldı. Peki ya matematikle ilgili bir şey? Dedi. Defne düşünüp bir çözüm önerdi. Matematiğin en eski oyunlarından biri Sudoku, dur. Haydi sana bir Sudoku mantığını anlatalım. Kitap bekçisi hem öğrendiği yeni bilgilerden hem de gençlerin merakından çok etkilenmişti. Onlara bir bilgi kristali verdi ve yollarına devam etmelerini söyledi. Ormanın derinliklerine ilerledikçe çocuklar bilgiyi sevmenin ve öğrenmenin aslında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladılar. Her adımda yeni bir bilmece çözdüler ve sonunda büyük bilgi kristalini buldular. Kristalin üzerinde şu yazı yazıyordu: Bilgi paylaştıkça büyür ve ışığı tüm dünyaya yayılır. Defne ve Eymen bu şanı kendi köylerine dönerek herkesle paylaştılar. Köydeki insanlar bilgiyi öğrenmek ve başkalarına öğretmek için heyecanlandılar. Böylece bilgi diyarının ışığı daha parlak oldu ve bu iki cesur çocuğun hikayesi nesiller boyu anlatıldı.